Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İkinci dereceden denklemler üçüncü föyümüzle devam ediyoruz. Bu föyümüzde neler anlatacağız? Şöyle, bize hep ikinci dereceden denklem verdi, köklerini bulmuştuk değil mi? Bu sefer bize kökleri verecek, neyi isteyecek? İkinci dereceden denklemi yazmamızı isteyecek. Formatım nasıl olacak? Şöyle biraz büyütüyorum. Eğer ki bana kökleri verdi. Gidip neyi buldum? Kökler toplamını. Gitti, kökler çarpımını buldum. Eğer ki toplam ve çarpım biliyorsam benim ikinci dereceden denklemim şöyle olacak. X kare eksi kökler toplamı artı c eşittir sıfır. Formatım neymiş? X kare eksi toplam çarpı x artı c'ymiş. Gelin bir örnekte pekiştirelim. Şimdi örnek bir A şıkkı. Kökler toplamı iki. Yani toplamı ne vermiş? iki. Kökler çarpımı dört mü? Benden ne istiyor? İkinci dereceden denklemi. O zaman x kare eksi kökler toplamı iki idi. Artı kökler çarpımı neydi? dört eşittir sıfır. İkinci dereceden denklemi yazdım. Peki B'de kökler toplamını eksi yedi vermiş. Kökler çarpımını eksi beş vermiş. Formatım neydi? X kare eksi tx artı c eşittir sıfırdı. Toplam eksi yedi. Şuraya eksi yedi yazarsam bir de önünde eksi yedi var. Artı yedi x eksi beş eşittir sıfır gelecek. Yani bana toplam ve çarpım verirse denklemi nasıl yazacağımı biliyorum artık. Örnek iki. Bu sefer kökleri ayrı ayrı vermiş. Toplamını ya da çarpımını vermemiş. Bizden istiyor. Kökler toplamı üç artı dörtten yedi. Kökler çarpımı ne gelecek? Çarparsan on iki. Toplam ve çarpımı biliyorsam formatım x kare eksi tx artı c sıfır değil miydi? X kare eksi toplam yerine yedi yazdık. Artı kökler çarpımı neydi? on iki eşittir sıfır. İkinci dereceden denklemi buldum. Peki B'de kökler toplamı ne gelir? x bir artı x iki eksi iki gelir. Kökler çarpımı ne gelecek? sıfır gelecek. O halde x kare eksi tx artı c eşittir sıfır ise x kare eksi kökler toplamı eksiydi artı iki x çarpım yerine sıfır yazmaya gerek yok. Örnek üç. Ne demiş? X kare eksi beş x artı üç denkleminin köklerini vermiş. Kökleri neymiş? X bir ve x iki miymiş? O zaman hemen şuraya x bir artı x iki kökler toplamı eksi b bölü a'dan beş. Kökler çarpımı ne? C bölü a'dan üç demiş. Ne istiyor benden? Kökleri bu olan bak. Kökleri iki x bir ve iki x iki olan denklemi nasıl yazarım? Önce gidip bunların toplamını bulacağım. iki tane x bir artı iki tane x iki. iki parantezini aldım. x bir artı x iki. Peki çarpım tane tane çarparsam ne gelecek? dört tane x bir çarpı x iki. Peki buradaki toplam yerine x bir artı x iki yerine ne yazacakmışım? beş. beşi yazarsam kökler toplamı on. Çarpım yerine üçü yazarsam ne gelecek? on iki. Bak toplam on çarpım on iki. Formatım neydi? X kare eksi tx artı c eşittir sıfırdı. X kare toplam yerine on yazdım. Çarpım yerine on iki yazdım. Eşittir sıfır. İstenen denklemi bulmuş bulunmaktayım.
Örnek dört. Yukarıda verilen modellemelere göre aşağıdaki eşitlik oluşturuluyor. Neymiş? iki tane boş. iki tane boşsa iki x kare midir? Modellemeyi bir yazalım. iki x kare. üç tane dolu. Dolular neydi? Eksi x miydi? Eksi üç x. Peki kaç tane boş var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman yedi ekledim. Eşittir sıfır. Modellememi buldum. Denkleminin kökleri, yani şu verilen ifadenin denkleminin köklerinin bir eksiğini kabul eden. Bu denklemin kökleri x bir, x iki olsun mu? Benden neyi istiyor? Köklerinin bir eksiği. Bunun denklemini istiyor. Bunun denklemini yazabilmem için önce toplamını buluyorum. x bir artı x iki eksi iki. Gidip bir de çarpımını buluyorum. Bu ifadeyle bu ifadeyi çarpıyorum bak. x bir çarpı x iki eksi x bir eksi x iki artı bir. Peki. Şuradaki toplamı ve çarpımı nasıl bulacağım? Şu ifadenin kökler toplamı nedir? x bir artı x iki eksi b bölü a'dan üç bölü iki. Peki kökler çarpımı nedir? C bölü a'dan yedi bölü iki mi geldi? Yazalım o zaman. Kökler toplamı yerine üç bölü iki eksi iki. Buradan ne geldi? Eksi bir bölü iki. Çarpım yerine yedi bölü iki. Eksi parantezini alırsan kökler toplamı gelir. O da neydi? üç bölü iki miydi? Artı bir. Toplayalım. yediden üç çıktı. dört bölü ikiden iki, bir ekledin üç. Bak toplam ve çarpım buldun mu? Denklemi yazıyorum. X kare eksi eksiden bir bölü iki x artı üç eşittir sıfır. Şimdi modelleme yapabilmem için buradaki her tarafı neyle çarpıyorum? iki ile çarpıyorum. iki x kare artı x artı altı eşittir sıfır mı geldi? iki tane x kare. Yani x kare neydi? Boştu değil mi? Boş olan. Şöyle iki tane çizdim. Artı x. X dediğim neydi? Bak boş. Küçük boş. altı tane de ne yapacağım? Boşluklardan yapacağım. Şöyle aralara artı koymayalım. Modelleme yapıyoruz çünkü. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ne geldi bu? İstenen denklemin modellemesi. Bilgi diyor ki bana bir tane ikinci dereceden denklem vermiş. Köklerinden biri m eksi kök n ise diğer kökün ne olduğunu bileceğim ben. Eşleniğinin olduğunu bileceğim değil mi? Köklü sayılarda eşlenik konusunu hatırlıyorsunuz. Örnek beş. Köklerinden biri x bir kökü üç artı kök beş ise diğer kök ne gelecek? üç eksi kök beş. O zaman denklemi istiyorsa kökler toplamı topladığında artı kök beş eksi kök beş gitti. üç üç daha altı geldi mi? Peki kökler çarpımı ne gelecek? Çarparsam bak iki kare farkı var. üç artı kök beş ile neyi çarpacağım? üç eksi kök beş. iki kare farkından birincinin karesi dokuz eksi ikincinin karesi beş. Ne geldi? dört mü geldi? O halde denklemi nasıl yazıyordum? X kare eksi toplam altı x artı çarpım ne geldi? dört eşittir sıfır. Var mı sıkıntı? Peki. Örnek altı. Denklem vermiş, köklerini vermiş. Kökleri bir bölü x bir ve bir bölü x iki olan ikinci dereceden denklemi yazınız. Büyüteyim biraz. Önce şuraya kökler toplamını bulalım.
Eksi b bölü a'dan bir bölü dört. Bir de kökler çarpımını yazayım. C bölü a'dan bu da bir bölü dört geldi. Peki kökleri buysa bunun neyini bulacağım? Önce toplamını bulacağım. bir bölü x bir artı bir bölü x iki. Burayı x iki ile burayı da x bir ile eşitlersem yukarısı ne geldi? x bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki. Kökler toplamı bir bölü dört. Kökler çarpımı bir bölü dört. O zaman toplam ne geldi? bir. Peki bir de çarpımını bulalım. bir bölü x bir çarpı bir bölü x iki mi? Çarparsam bir bölü x bir çarpı x iki. Şurası neydi? bir bölü dört değil mi? Ters çevirirsem dört. Bak toplam ve çarpım buldum mu? O zaman formatım x kare eksi tx toplam neydi? birdi. Artı dört çarpımı yazdım. Eşittir sıfır dedim. Peki B şıkkı. Kökleri bu olan ikinci dereceden denklemi. Önce gidip toplamını buluyorum. x bir artı bir bölü x iki artı x iki artı bir bölü x bir. Şurada x bir ile x ikiyi biliyorum. x bir artı x iki artı. Şurada payda eşitlediğimi düşün. Payda eşitlersem şurayı x bir ile burayı x iki ile çarparsam ne gelecek? x bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki. Kökler toplamı bir bölü dörttü. Bak yukarısı bir bölü dört, aşağısı bir bölü dörtten bir mi geldi? Bu da ne geldi? beş bölü dört. Yani toplam ne geldi? beş bölü dört geldi. Peki gelelim çarpıma. Neyle neyi çarpacağım? x bir artı bir bölü x iki ile x iki artı bir bölü x biri çarpalım. Bununla bunu çarptık. Ne geldi? x bir çarpı x iki artı x bir ile bir bölü x biri çarparsam x birler gider, bir gelir. bir bölü x iki ile x ikiyi çarparsam bir gelir. Bununla da bunu çarparsam bir bölü x bir çarpı x iki gelir. Kökler çarpımı bir bölü dörttü. Artı iki. Şurası bir bölü dört. Ters çevirirsem dört mü geldi? Burası altı. altı kere dört yirmi dört. bir ekledin. yirmi beş bölü dört mü geldi? Çarpımı da buldum. O halde denklemi yazıyorum. Bak toplam neydi? beş bölü dört çarpım yirmi beş bölü dört. O halde x kare şuraya sıkıştıralım. Eksi toplam beş bölü dört x artı yirmi beş bölü dört eşittir sıfır mı? Seçeneklerde böyle bir şey bulamazsam dört ile çarp. dört x kare eksi beş x artı yirmi beş eşittir ne gelecek? sıfır gelecek. İstenen sonucu bulduk. Geldim. Bir bilgi var. İkinci dereceden denklemlerin çözüm kümeleri aynıysa katsayılar oranı ne olacak? Birbirine eşit olacak. Bak x karenin katsayısı a, x karenin katsayısı d. O zaman a bölü d. X'in katsayısı b, x'in katsayısı e, b bölü e'ye eşit. Boşta kalan c ve f, c bölü f de birbirine ne gelecek? Eşit gelecek. Hemen pekiştirelim. Denklemlerin çözüm kümesi aynı ise x karenin katsayısı iki, x karenin katsayısı üç eşittir. X'in katsayısı, bak eksiği unutma. Eksi a artı bir. X'in katsayısı ne gelecek? A artı iki. Bu neye eşitmiş? altı bölü iki b artı bire mi? Şu ikisinden ben neyi bulurum? A'yı bulabilirim. A çarpı B istiyor zaten benden. Çarpalım. iki a artı dört. Eksi üç a artı üç mü? Attık buraya. beş a. Attık diğer tarafa eksi bir. A ne geldi? Eksi bir bölü beş geldi. Bu bir kenarda dursun. Şu birincisiyle yani iki bölü üç ile altı bölü iki b artı biri eşitlesem. ikiye böldüm bir, ikiye böldün üç. İçler dışlar çarpımı yaptın. dokuz eşittir iki b artı bir. iki b eşittir sekiz. B de buradan ne geldi? dört mü geldi? A eksi bir bölü beş. B de dört. Çarparsam sonuç ne geldi? Eksi beş bölü dört geldi. Örnek sekiz. X kare eksi ax artı b eşittir sıfır denklemin bir kökü eksi iki. Şuraya düzgün yazalım. X kare ax artı b eşittir sıfır. Bir kökü neymiş? Eksi ikiymiş. X kare artı cx eksi d eşittir sıfır. Denklemin bir kökü üçmüş. Denklemlerin diğer kökleri eşitse onları da şöyle diyelim mi? X bir olsun, x bir olsun. A artı C istiyor. Peki şurada kökler toplamı ne gelir? X bir eksi iki eksi b bölü a'dan a geldi değil mi? Peki şuradan kökler toplamı ne gelir? Eksi b bölü a'dan eksi c mi geldi? A artı c diyorsa şuraya eksiyle çarp topla bak neler gidiyor. X birler gitti. Eksi iki, eksi üç, eksi beş. Burası ne oldu? Artı mı oldu? A artı c ne geldi? Eksi beş geldi. Peki. Örnek dokuz. <clears throat> Denklemin birer kökü ortak olduğuna göre m kaçtır? Şimdi birer kökü ortaksa bir köküne x bir. Diğer denklemin kökü de x bir. Bunun diğer kökü x iki. Bu da ne olsun? X üç olsun. Birinci denklemde kökler toplamını ve kökler çarpımını yazabilir miyim? x bir artı x iki ne geldi? Eksi b bölü a'dan iki m eksi bir. Peki kökler çarpımı ne geldi? C bölü a'dan beş mi geldi? Peki alttakinden kökler toplamı ne geldi? x bir artı x üç eksi b bölü a'dan iki m geldi. Kökler çarpımı ne geldi? C bölü a'dan altı geldi. Birincisinde şöyle yapalım. Neyi yok edelim? Şöyle bir çıkarma işlemi yapsam. x birler gitti. x üç eksi x iki. M'ler de gitti. iki m'ler de gitti. bir mi geldi? Peki şurada bir oranlama yapsam. x birler gitti. x iki bölü x üç. beş bölü altı mı? beş k'ya altı k desek sıkıntı olur mu? x üç yerine altı k, x iki yerine beş k dedim, eşittir bir ise buradan k ne geldi? bir. O halde k bir ise x iki yerine demiştik beş k mı? x iki neymiş? beşmiş. x üç neymiş? altıymış. E hocam x iki beş ise x bir ne gelir? bir gelir değil mi? Benden ne istiyor? M'i istiyor. Hadi bakalım m'i. Hangisine yazalım? İstediğinde yerine yaz. Şurada yazalım istersen bak. x bir artı x iki. x bir ile x ikiyi topladım. Ne geldi? altı mı geldi? altı eşittir. Neye eşitmiş? iki m eksi bire iki m yedi. M buradan ne geldi? yedi bölü iki geldi. Örnek on.
Baş katsayısı bir ve kökleri A ve B olan ikinci dereceden Px polinomu yazıyorum. Px polinomu baş katsayısı bir yazmıyorum. Bir kökü A, bir kökü B'ymiş. İkinci dereceden denklem bu mudur? P'de x artı iki eşittir sıfır denkleminin kökleri eksi bir ve beşmiş. O halde gidelim P'de x artı ikiyi elde etmek için x yerine x artı iki yazdım. X artı iki eksi a. X gördüğüm yere ne yazıyorum? X artı iki yazıyorum. Eksi b. Buranın kökü bir, eksi bir. Buranın kökü bir neymiş? Eksi beş miymiş? Buranın kökü eksi bir. Buranın kökü beş ise yerine yazma ne yapacak? sıfır yapacak değil mi? Yazalım. Eksi bir artı iki eksi a eşittir sıfır ise a buradan bir geldi. Burada beşi yazdık. yedi eksi b eşittir sıfır ise b de buradan ne geldi? yedi geldi. P'de x eksi bir polinomunu bulunuz diyor. Şimdi Px'i yazıyorum şuraya. A yerine ne yazacağım? X artı bir. Yani x eksi bir. B yerine yedi yazacağım. X eksi yedi geldi. Peki P'de x eksi bir. X eksi bir yazalım. P'de x eksi bir yazarsam x eksi iki. X eksi bir yazarsan x eksi sekiz mi? Çarptın x kare. Çarptın eksi sekiz x. Eksi iki x daha eksi on x artı on altı geldi. on bir. Üniversitede çıkmış iki bin on iki sorusu. Px ve Qx polinomları veriliyor. Bu iki polinom ortak bir köke sahip. Tamam, ortak bir kökleri varmış. Px polinomunun kökleri eşit. Bak şimdi iyi dinle. Px'in kökleri eşitse bu ifade nedir? Tam karedir. Doğru mudur? Deltası nedir? Sıfırdır. Bu neyin tam karesi? Px neyin karesi? X eksi birin karesi değil mi? Aç bakalım. X kare eksi iki x artı bir. O zaman m ne geldi burada? bir. M'in bir olduğunu biliyorum. Şurayı sıfır eşitlersem kök ne gelir? Birbirine eşit. İki tane kök var ve birdir. O zaman bunun da kökü bir değil midir? Hani birer kökü ortaktı ya. O zaman ortak köke sahipse ve şu bir kökünü ben Qx'te yazma ne olacak? Q bir sıfır gelmek zorunda değil mi? Sağlamak zorunda. Yazdım biri. bir artı üç artı n eşittir sıfır ise n ne geldi? Eksi dört geldi. E toplamı ne gelecek? Eksi üç gelecek. iki bin on ikide sorulmuş kolay bir sınav sorusu. on ikinci örneğim. Bak bu da iki bin on yedide sorulmuş. Uğraştırıcı bir sınav sorusu. Yani zor bir soruydu. Ya zorluktan şey çok işlem gerektiriyor. Pat diye çıkmıyor. O zaman bir yapalım isterseniz. Katsayıları sıfır, bir, iki, nokta nokta dokuz kümesinin elemanlarından ve bir kökü eksi iki bölü üç olan ikinci dereceden polinomların sayısı kaçtır? Şimdi polinom yazacağız. Kaç adet olduğunu soruyor benden. Bir kökünü vermiş ikinci derecedense. Şurayı bir temizleyeyim. Biraz uzun sürecek.
Peki başlıyorum. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. Ne yazdık? Bir tane ikinci dereceden denklem yazdık. Bir kök eksi iki bölü üç ise yerine yazma sağlayacak mı? A çarpı x yerine eksi iki bölü üç yazıyorum. dört bölü dokuz eksi iki b bölü üç artı c eşittir sıfır. Her iki tarafı şöyle dokuzla çarpsam. dokuzlar birbirini götürür. dört a eksi altı b artı dokuz c eşittir sıfır ise burada dört a artı dokuz c eksi altı b'ye attım, diğer tarafa altı b. Şimdi altı b nedir? Çift. Burası çift. E hocam dört b, dört a da çift. Çiftle neyi toplarsam çift olur? Çifti değil mi? O zaman dokuz c de çift olacak. Yani C'ye ne yazabilirim? sıfır, iki, dört, altı, sekiz yazabilirim. Başlayalım o zaman. C sıfır için. Şöyle A, B, C. C sıfır için. C'ye sıfır verdim. dört A altı B'ye mi eşit? Şuraya üç yazarsak burası iki desek on iki, on iki sağladık. A üç, B iki. Peki şuraya altı yazsak şuraya ne yazarız? dört mü yazarız? yirmi dörde yirmi dört. O da sağladı. altı, dört, sıfır. Peki başka? Peki başka sizce ne yazabiliriz? Şuraya dokuz yazsam otuz altı, şuraya altı yazsam altı kere altı otuz altı, dokuz, altı, sıfır. Peki başka var mı? Zaten en büyük olan dokuzu yazdım. Peki geldim. C'ye başka ne yazabilirim? sıfırı verdim. ikiyi yazdığımı düşün. C iki iken dört A artı on sekiz eşittir altı B. Sadeleştirme yapalım mı? Bölelim ikiye. iki A artı dokuz eşittir üç B mi? Peki şuraya üç yazsak altı. dokuz daha on beş. B beş mi geldi? üçe beş geldi. Peki şuraya ne yazabilirim? yedi yazsam on dört. dokuz daha olmadı. Peki başka? dört yazsak, beş yazsak tek tek deneyeceğiz değil mi? yirmi bir yapabilir miyim? Şuraya yedi verdin, yirmi bir. dokuz çıkardım. Şuraya altı yazsam on iki. dokuz daha yirmi bir. O zaman altı, yedi. Doğru mudur? Burası iki idi. Başka. Başka başka nasıl bir şey yapabiliriz? Hmm, hmm, hmm. dokuz versek on sekiz. Bak A'ya dokuz verdin. dokuz kere iki on sekiz. dokuz daha yirmi yedi. B'ye dokuz verebilir miyim? dokuz, dokuz. Hala C'miz iki. Bunu da bitirdim. Bak dokuzlara kadar geldim. Kullanabileceğim katsayılar neydi? sıfırdan dokuza kadardı. Peki C yerine dört yazdığımı düşünsem. dört A artı şurada dört yazarsam ne gelecek? otuz altı eşittir altı B mi? Burada neye bölelim? ikiye bölelim. iki A artı on sekiz üç B mi gelecek? Peki ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz sizce? Doğru böldük değil mi? Evet.
yirmi dört yapabilir miyim? Şuraya üç desem altı, on sekiz daha yirmi dört. Burası ne gelecek? sekiz mi gelecek? O zaman B sekiz, A üç. Peki dokuz versem B'ye verebileceğim en büyük değer dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. on sekiz burayı dokuz yapamam değil mi? O zaman bu kadar. Kaç tane var? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ne yazabilirmişim? Polinom yazabilirmişim. Biraz amele işi var. Yani öyle çok bir zor soru değil ama bu değerleri bulmak sıkıntılı biraz. Peki geçiyorum. on üçüncü örneğim. Denkleminin gerçek sayılardaki çözüm kümesi. Şimdi burada ne yapabilirim? Değişken değiştirme yapalım mı? Öğrendik değil mi? Mutlak değer x eksi ikiye k desem. K kare artı k eksi yirmi eşittir sıfır dedim. K'ya k artı beşe eksi dört çapraz çarptım ortayı verdi. K buradan bir eksi beş. K bir de buradan ne gelecek? dört. Neye k demiştim? Mutlak değer x eksi iki bir eksi beş. Mutlak değer x eksi iki bir de dörde mi eşitti? Mutlak değerin sonucu eksi olamaz hatırladığınız gibi. Mutlak değerli bir ifade bir sayıya eşitse bir pozitif bir de negatif alıyordum değil mi? X eksi iki bir dört. X eksi iki bir de eksi dört. X buradan bir altı geldi. X bir de buradan ne geldi? Eksi iki geldi. Çözüm kümesi neymiş? Eksi ikiye altıymış. on dört. Değişken değiştirmeye devam edelim isterseniz. Kök x eksi bir. Önce bir düzenleyelim. Kök x eksi bir. Eksi iki parantezinde kök x eksi bir yazsaydım. Şuradan ne gelir? Eksi iki kök x artı iki. Ama eksi sekiz, eksi altıymış. O zaman eksi sekiz mi ekleyeceğim? Şimdi aynısı gelir. Kök x eksi bire k dediğimi düşün. Kök x eksi bir k ise. Şurası neydi? K kare eksi iki k eksi sekiz eşittir sıfır. Kaça kaç? dörde iki eksi y artı k'ya k. K buradan bir dört. K bir de buradan eksi iki. Neye k demiştim? Kök x eksi bir dört ise. Kök x neye eşit? beşe. Karesini aldın. X buradan yirmi beş. Yani bir x yirmi beş değerim var. Bir de kök x eksi bire eksi iki dedim. Kök x eşittir. Attın diğer tarafa eksi bir mi? E, realde böyle bir şey var mı? Yok. O zaman böyle bir ifade olamaz. X çözüm kümesine gelecek? yirmi beş gelecek. Peki ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemleri. Ne yapacağız? Yerine koyma metodu yapacağız. Yok etme metodu yapacağız ve çözeceğiz. Bakalım bakalım bakalım. üç x kare eksi y kare üçmüş. Yazalım şöyle isterseniz. üç x kare eksi y kare eşittir üç. X kare artı iki y kare eşittir yirmi iki. Şöyle y kareleri yok etmeyi deneyelim mi? Şöyle iki ile çarpıp toplasam. altı x kare, x kare daha yedi x kare. iki ile üç çarptım altı. yirmi iki daha yirmi sekiz mi? Oo, x kare buradan dört ise x bir iki, x bir eksi iki. Dikkat et. X iki ise gel yukarıda yerine yaz. ikinin karesi dört. üç ile çarptın ne geldi? on iki mi geldi?
on iki eksi y kare eşittir üç ise y kare buradan dokuz mu? Y bir üç, y bir de ne gelecek? Eksi üç. Şimdi x iki iken y'si üç, x eksi iki iken yine y'sine gelecek eksi üç mü gelecek? Pardon. X iki iken bir üç, x bir iki iken y'si eksi üç. Peki geldim. ikiyi hallettim. Eksi ikiyi götürüp yerine yazsam aynı şey gelmeyecek mi? Eksi ikinin karesi de dört. üç ile çarptın on iki. O zaman aynı şeyler eksi iki içinde. Eksi iki yazdık üç olabilir. Eksi iki yazdık eksi üç olabilir. E çözüm kümesi kaç adet olacak? dört tane sıralı ikililerden oluşacak. Örnek on altı. iki x eksi y yediymiş. üç x kare artı y kare kırk dokuzmuş. Sıralı ikililerin çözüm kümesini bulun. Hadi gel burada da ne yapalım? Yerine koyma metodu yapalım istersen. Y'yi diğer tarafa, yediyi diğer tarafa atın. Y eşittir iki x eksi y mi? yedi mi? Yerine yazalım mı gidip? üç x kare artı y yerine iki x eksi yedinin karesi kırk dokuz. Biraz uzayacak gibi. üç x kare artı dört x kare eksi yirmi sekiz x artı kırk dokuz eşittir kırk dokuz ise kırk dokuzlar gitti. Şurasına geldi. yedi x kare eksi yirmi sekiz x eşittir sıfır mı? yedi x parantezini alsan x eksi dört eşittir sıfır ise x buradan bir, sıfır, x bir de dört mü geldi? Peki x sıfır iken git şurada x yerine sıfır yaz. Ne gelecek? sıfır yazarsan y'si eksi yedi gelecek. Bir de git x yerine dört yaz. iki çarpı dört eksi yediden bir mi geldi? O zaman dört iken de y'si bir geliyormuş. İstediği sıralı ikileri bulmuş bulunmaktayız. on yedi. iki x artı üç y üçe eşit. X kare eksi y kare artı iki y altıya eşit. X çarpı y'nin alabileceği farklı değerler nedir diyor. Nasıl yapabiliriz? Yok etme işimize yaramıyor. Doğru mudur? Yerine koyma yapabiliriz. Uzar. Şöyle yapalım bunda da. Şimdi burası altı. Şurayı iki ile genişlettiğimi düşün. Ne gelecek? dört x artı altı y de altıya eşit. Burası da altıya eşit. O zaman birbirine eşitledim. X kare eksi y kare artı iki y eşittir dört x artı altı y mi? At diğer tarafa. X kare eksi dört x. Doğru mudur? Bunları diğer tarafa atarsam y kare artı dört y'ye mi eşit? Hocam bu x eksi ikinin karesi, bu da y artı ikinin karesi desem. Aç istersen bunlar birbirine eşit olacak değil mi? X kare eksi dört x artı dört, y kare artı iki y artı dört. Bak dörtler gitti. X kare eksi dört x neye eşitti? Y kare artı dört y'ye. Evet, iki tane sayım var ve kareleri var. Kaç durum vardı? İki durum vardı değil mi? X eksi iki bir y artı ikiye eşit. X eksi iki bir de eksi y eksi ikiye eşit. İki durumu inceleyeceğiz. Buradan atarsak x eksi y ne eşit? dörde. Bir de neyi biliyordum ben? Bak şurada iki x artı üç y üçe eşitti değil mi? iki x artı üç y üçe eşitti. Buradan bunu atarsak x artı y eşittir sıfır. Bir de iki x artı üç y ne eşitti? üçe. Bunları çözelim.
Şimdi şuradan nasıl bir şey yapalım? üç ile çarpıp toplasam üç x iki x daha beş x on iki. üç daha on beş. X buradan ne geldi? üç geldi. Peki x üç iken y'si nedir? Şurada yerine yazarsam üç eksi y eşittir dört ise y'si ne geldi? Eksi bir geldi. üçe eksi bir buldum. Buradan nasıl yapabiliriz? Ha, buradan şöyle de yapabiliriz. X eşittir eksi y değil mi? X yerine eksi y yazdığını düşün. Eksi iki y artı üç y eşittir üç ise y buradan üç. E hocam y'si üç ise y yerine üç yazarsam x'ine gelecek? Eksi üç gelecek. X çarpı y'nin alabileceği farklı değerler toplamı. Çarparsan eksi üç, çarparsan eksi dokuz. Toplamını istiyor. Eksi on iki imiş. Örnek on sekiz. Biraz büyütelim yine. Şimdi x eksi dört y'yi dokuz vermiş. X kare eksi beş x y artı dört y kare yirmi yediymiş. X y sıralı ikilerini istiyor. Şurada ufak bir çarpanlara ayırma gördüm ben. Dikkat et. Artı dört y kare yirmi yedi mi? X'e x eksi dört y'ye y desem, eksi y desem, çapraz çarpsam eksi beş x y'yi verdi mi? Verdi mi? Burayı da çarparsam dört y kare. O halde x eksi dört y çarpı x eksi y neye eşit? yirmi yediye. Bak adam burada x eksi dört y yerine ne yaz demiş? dokuz. O zaman burası ne olmak zorunda? üç mü olmak zorunda? Hadi yapalım o zaman. X eksi dört y bir dokuza eşit. X eksi y bir de üçe eşit. Şöyle net ne yapalım? Taraf tarafa çıkaralım mı? Şöyle çıkarıverdim. X'ler gitti. Eksi üç y altı ise y buradan eksi iki mi geldi? Y'yi eksi iki bulduysam x'i de bulabilirim değil mi? X'i de bulalım hadi. Y yerine eksi iki yazalım. Nerede? Şurada yazalım. X artı iki mi gelir? Y yerine eksi iki yazarsam. Eşittir üç ise x de buradan bir mi geldi? O zaman neymiş x y sıralı ikilisi? bire eksi ikiymiş. Arkadaşlar bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepiniz kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.